Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş Nisan Cuma günü bugün Başaklar. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Evet, derin düşünceler içindesiniz. Hayatınıza bir yön vereceksiniz. Şu anki düşünceleriniz kafamdakiler oluşmazsa mutsuz olurum diye düşünüyorsunuz ama kafanızdakilerden daha fazlası, daha üstüne olacak ve e, daha çok mutlu olacaksınız önünüzdeki haftalarda. Bir şeyi okuyacaksınız. Elinizde bir kitap mı veriyorlar, dosya mı var, kağıtlar mı var ya da bir sözleşme mi yapacaksınız? Önünüzde okuyup da imzalayacağınız bir şeyler olacak. Gitgide gitgide özgüveniniz çoğalıyor. Artık yüzüp yüzüp bir kıyıya varmışsınız siz. Yüzüp yüzüp kıyıya varmışsınız, kendinizle gurur duyacaksınız. Para her şeyin anahtarını çözecek. Sizin sorunlarınızı, sıkıntılarınızı, küslükleri ve e, yaşamak istediğiniz o e, lüksü veya rahatlığı, kırgınlıklar, dargınlıklar, o para kilitleri, sizin kazançlarınız her şeyi çözecek. Yani desteklemeniz, kazanıp da birilerini desteklemeniz veya kendi hayatınızı güzelleştirmeniz o para kilitleri çözüyor. O kilitler paraları çözüyor. Ee, sıkıntı ve sorunlardan uzaklaşacaksınız ama birazcık karamsarsınız. O da etrafınızdaki kişilerden olabilir. Yani o etrafınızdaki kişiler içinizi sıkıyor olabilir. Moralinizi bozuyor olabilir. Ee, o yüzden moral bozucu kişilerden bir süre uzak durun. <coughs> Bir hafta, on gün, on beş gün uzak durun. Ondan sonra onların yüz, yüzlerine bakacaksınız. Ne oldu diye. Moral bozuyordun ya diyeceksiniz. Hani karamsardın, hani böyle olmayacaktı diye bir laf da sokacaksınız aslında. Haklı olduğunuz şeyler olacak çünkü. O, kapı, o kapılar ardına kadar size açılacak. Sizi mutlu edecek bir işler yapacaksınız, bir işbirlikleri yapacaksınız. Dört kişi böyle bir sanki iş toplantısı gibi, aile toplantısı gibi bir şeyler yapacaksınız siz. Bir şeyler canlanır mı ki diye bekliyorsunuz aslında. Ya da canlandırmak için uğraşacaksınız.
Ama şüpheciliği bir türlü bırakamıyorsunuz. İçinizde bir şüphecilik var. Ya da sevdiklerinize karşı böylesiniz. İçinizi kurt kemiriyor sanki. Bu e, bu dönemki gibi hala devam edeceğini düşündüğünüz için de olabilir. Sancılı dönemleriniz bitiyor. Ama siz bir yerleşim konusunda ya da ev konusunda çok rahatlayacaksınız. Yani ev konusunda ya da yerleşim konusunda. Oturduğunuz mahalle konusunda olabilir. Çok rahatlayacaksınız. Aslında çok büyük sabrınızla e, kazanıyorsunuz. Sabrınızla kazanıyorsunuz her şeyi. Şimdiye kadar çalışarak bir yerlere gelmişsiniz. Hep çalışmışsınız, artık çalışmaktan kenara çekiliyorsunuz. Evlenme sebebiniz de karşı taraf bana baksın diyorsunuz sanki. Madem evlenecek o bana baksın diye. Yani amacınızı da direkt söyleyeceksiniz zaten. Açık konuşulan şeyler çok kazandırır size. Yani ben çalışmak istemiyorum diye artık, çünkü zamanında çalıştınız, belki bir şeyleri yaptınız ya da yapmadınız. Çalışmak istemediğiniz için de karşı tarafa söyleyerek evleneceksiniz bunu. Benden bir şey bekleme diye. Gizli saklı konuşulmayan hiçbir şey size hiçbir şey kazandırmayacak. Yani konuşulmayan şeyler hepsini konuşmak zorundasınız. Gizli saklı konuşulmamış şeyler hep size kaybettirecek. Çok kalabalığın içinde olacaksınız. Bayramda çağıracaklar. Yanınıza bir yardımcı ya da hizmetli geleceksin yanınıza. Evinize ya da iş yerinize yardımcı ya da bir hizmetli olacak yanınızda ya da rahatsızsınız belki. Rahatınıza düşkünsünüz, belki de ondan dolayı da olabilir. Yüksekten alçağa doğru inmek, yaşamak size çok zor geliyor. Biriniz o kadar lüks yaşamışsınız ki şu an diplerde yaşamak size göre değil. Yani lüksü yaşamışsınız yıllarca, şimdi aşağılarda yaşamak çok zorunuza gidiyor. Birilerine bir kaybetme korkusunu vereceksiniz siz.
Birazcık duygusallığı atacaksınız. Duygusallığı attığınız anda çok rahat edeceksiniz. Sürekli size bir şeyleri tembihleyecekler. Gittiğiniz yerde onu söylemeyin, bunu söylemeyin diye de olabilir. Evlilikle alakalı e, sanki yaz ya da sonbahara doğru kendi hanenizde olacaksınız artık. Size durumunu daha hani yükseklerde gösteriyor karşınızdaki kişi ama ortada ne ev var ne araba var. Yani benim durumum şöyle, benim durumum böyle, çok kazanıyorum e, gibilerinden konuşuyor ama ortada hiçbir şey yok. Ya da belki birikimi var kenarda, e, almak için bekliyor. Yani Mayıs, Haziran'ı Haziran'ı bekliyor belki. Ama inanamıyorsunuz da bazen. İlk önce gözünüzle görün, ondan sonra inanın. Çalışkan kişileri çok seviyorsunuz siz. Yani tembel, çalışmasını sevmeyen, iş yapmayan kişilerle işiniz yok sizin. Gideceğiniz yolda, yolunuz açık, dört beş yere uğrayacaksınız. dört beş yere uğrayacaksınız ama kendi memleketinizden de ufak da olsa bir tane e, ev alacaksınız siz. Kendi memleketinizi çok özlüyorsunuz. Gidip de bir başkasının evinde de kalmak istemiyorsunuz. Yani rahatsız etmeyeyim diye belki. Belki de siz rahatsız olduğunuz için olabilir. Yani bir çat kapı gideceğiniz kendi eviniz başka bir memlekette bir eviniz olacak sizin. Bir şeyleri söylediğinize çok pişman olmuşsunuz. Yani e, birine bir şeyleri söylemişsiniz ama çok da pişman olmuşsunuz.
Sanki bir kuaför, bir berber koltuğuna oturuyorsunuz. Bir hazırlanış var. Bir şeylere hazırlanacaksınız. Ondan sonra ilerleyeceksiniz. Bir yere gideceksiniz. Sizin için özel bir yere. Korkularınız çok fazla. Çok korkularınız var bir şeylerden sizin. Kaybetme korkunuz da olabilir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.